Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Para Bilgi kanalından borsa haberleri aralıksız olarak hız kesmeden devam ediyor. Akşam seansında altı ile on iki arasında genellikle on beş yirmi dakikada bir haber yayınlıyoruz. Evet arkadaşlar, gün geçmesin ki bir tedbir kararı vermeyelim. Bugün kontrolmatikle ilgili bir tedbir kararımızı yayınlamıştık haber kanalımızda. Çünkü kontrolmatik izleyicimiz çok fazla. Bu yüzden onu ayrı olarak verdim. Kontrolmatik dahil Borsa İstanbul'dan arkadaşlar bu haftanın ilk işlem gününde bir, bir ay süreyle beş hisseye tedbir kararı geldi. Evet, bu tedbir kararlarının ayrıntılarına ve şirketlere geçeceğim şimdi. Önce lütfen burada verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını bir hatırlatalım. Evet arkadaşlar, Para Bilgi kanalına verilen bilgiler bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir de kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bildirim zilini açmayı da unutmayın lütfen. Çünkü küçük bir kanalız. Büyümeye çalışıyoruz. Diğer borsa ve ekonomi kanallarının aksine günde ondan az olmamak üzere on on beş adet video haber atmaya çalışıyoruz. Bu konuda bize lütfen yardımcı olunuz. Evet. Borsa İstanbul haftanın ilk işlem gününde bir ay süreyle toplamda beş hisseye tedbir kararı getirildiğini açıkladı. Borsa İstanbul'un seans bitiminde K A P üzerinden yaptığı açıklamalarda Tezol, Kontere, Gezinomi, Başkent Menkul Kıymetler, bu G L R Y H kodu arkadaşlar Başkent Menkul, Menkul Kıymetler'in Huner yani Huner Hun Enerji paylarına V B T S kapsamında tedbir getirildi. Evet, bu beş hisseyi arkadaşlar V B T S kapsamında tedbir, tedbir uygulanacağı belirtildi. Şimdi tedbirlerin çeşitlerine geçelim. Pardon. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında Başkent Menkul Kıymetler, Gezinomi, Kontere ve Tezol payları için on bir yirmi iki iki bin yirmi iki tarihli işlemlerden seans başından yirmi bir on iki iki bin yirmi iki tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyeceklerdir. Evet arkadaşlar, açığa satışa ve kredi işlemlerinin ne olduğunu Kontere e, tedbirinde açıklamıştım. Lütfen artık oraya girip bir dinlerseniz mutlu olurum. Tekrar etmeyeyim, bu videoda çok fazla uzamasın. Evet, Hun yenilenebilir enerji paylarına emir te- paket tedbiri geldi. Bunu açıklayabilirim çünkü zaten Borsa İstanbul bunu açıklıyor her zaman. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında Huner enerji payları on bir yirmi iki iki bin yirmi iki tarihli işlemlerden seans başından on iki yirmi bir iki bin yirmi iki tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir. Emir paketi tedbiri, piyasa emri ve piyasadan limiti emir girişinin kısıtlanması, Emir iptalinin, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayınının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paketi tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir. Evet, Huner Enerji ile ilgili biz daha önce de zaten tedbir kararlarını açıklamıştık. Bu artık bir üst model oluyor. Yani dördüncü kademe oluyor. Daha da ilerisi de var. Beş kademe yapabiliyor biliyorsunuz. Borsa İstanbul bu konuda tedbir noktasında. Eğer oynaklık devam ederse tedbirlerin dozajını arttırmaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, şimdi bu hisselerin son durumlarına bir bakalım. Evet, Tezol ile başlayalım. Europap, Tezol Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, Borsa İstanbul'un sıfır nokta doksan üzeri bir pozitiflikte olduğu bir gün sıfır nokta doksan negatifte kapatmış. Görüyorsunuz çok dalgalı ve oynaklık var. Alış satışlarda arkadaşlar. Yani bir dağ gibi olmuş, sıra dağlar gibi olmuş gün içinde. Ve aynı şekilde beş günlük kazancı iki nokta yetmiş dokuz, çok da yüksek değil ve sıra dağların biraz daha minimal haline almış. Bu yüzden dolayısıyla sanırım muhtemelen artık hepsini dedim. Tezol'a e, bu açığa satış ve kredi işlemler yasağı getirilmiş. Evet, Kontr'ye bakalım. Kontr'deki durum şu arkadaşlar. E, aslında çok fazla bir oynaklık gözükmüyor ama e, iki gün boyunca tabandı hisse biliyorsunuz. Sonra bugün tavana yükseldi. İşte bu yatırımlar, yapılan iş anlaşmaları sayesinde olduğu düşünülüyor. Yani çok da fazla bir oynaklık gözükmüyor. beş günlük kazancı bir nokta kırk sekiz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Başkent Gayrimenkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı bugün üç nokta kırk bir yukarıda kapatmış ama o, bu da sıra dağlar gibi çok fazla oynaklık var hissede. Görüyorsunuz. Ee, ve beş günlük kaybı ise sıfır nokta otuz burada da çok fazla görüyorsunuz, keskin satış ve alışlar var. İşte bunlar hep açığa satış ve kredi işlemler yüzünden olduğu için bunları da rahat bir şekilde gördüğü için Borsa İstanbul tak diye bu cezayı, yani tedbiri koyuyor arkadaşlar. Ben hep şunu söylüyorum. Açığa satış ve kredi işlemler küçük yatırımcıyı korur arkadaşlar. Kesinlikle korur. Bundan rahat olabilirsiniz. Evet, Tezol yüzde iki nokta yetmiş dokuz yukarıda tamamlamış günü. Pardon, bir günlüğe bakmamız lazım. Evet, sıfır nokta doksan negatif olarak tamamlamış ve sıra dağlar devam ediyor ve biz Tezol'u şu anda ikinci defa bakıyoruz. Evet, şu anda fark hatırladım. Hunen Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi bugün arkadaşlar Tavanda tamamlamış ve beş günlük durumuna baktığınızda yüzde otuz iki nokta otuz iki tavan tavan gidiyor bu hisse. Ee, ve en yüksek değeri şu anda. En yüksek değeri. Ee, çok fazla da bir alış satışta şurada sabah seansında saat onda bir açılışta alış satış var, oynaklık. Ama sürekli tavan gitmesinden dolayı da olabilir bu durum. Evet, Gezinomi günü üç nokta sıfır iki tamamlamış ama şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sıra dağlar. Buna da mı bakmıştık biz biraz önce? Evet, yüzde on bir nokta yetmiş dörtte negatifmiş beş günde, bugün yükselmiş. Gezinomi'nin bedelsiz sermaye arttırımı dolayısıyla da hisselerinde bir oynaklık söz konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen e, bu kanalda verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım sizlere. E, biz bu tedbir kararlarını sizlere ne olarak sunuyoruz? Bir haber olarak sunuyoruz. Siz yatırımlarınızı lütfen e, kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre, şirketlerin geleceklerine göre yapınız. Ve ayrıca arkadaşlar lütfen e, şirketlerin finansal yapılarının teknik verilerle açıklanamayacağını bilmeniz gerekiyor. Bunları da araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet dostlar, e, Para Bilgi kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Küçük bir kanalız. E, büyümeye çalışıyoruz. on üç bin aboneye geçtik ama daha da küçüğüz. Lütfen bize bu konuda yardımcı olun. Hepinize bol bol kazançlar.